Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Nasuh, bugün sizlerle birlikte Zombi Tsunami oynayacağız. Bildiğiniz üzere çok iyi bir oyun bana göre. Bakın, kazandığım şeyler adamların kasına. Kazanmadığım iki tane kaldı. Bu ikisinden bitirsem Allah nasip ederse. <clears throat> Oyunda ben şu an 3 yıldızım. Yıldız olduğumu nereden anlıyoruz? Bir, buradan anlıyoruz. Ben bu kupaydım. Yani ilk yüklediğimde kupam bile yoktu. Burada birinci kupa bile yok. 0 yıldız. Ama şimdi 3 yıldızım arkadaşlar. Bakın. 1, 2, 3. Bunun ne olacağını gerçekten benim burada 5 tane yıldız olur. Türk zombiler yaptım. <clears throat> Nereden yaptığımı oyunu bilmeyenler şapka bölümünden anlamışsınızdır zaten direkt girince. Allah. Tamam. Arkadaşlar ne oluyor? Ekran basılmadı. Nasıl oluyor lan? Basmıyor. Arkadaşlar aynı dolaştım ben. Öldürülü zombilerle oynuyoruz bu arada. Acısı falan da var. Devam. Bir yerde böyle telefon boyunca. Aga be, öldüm. Oy. İşte iğrenç şey bu. Semender yahnisi.
I want to show my hotel. These are suites for VIP clients only, so you have to tip a lot.
Ana reklam.
We have own parking lot, so customers know be
Ana reklamları unuttum. Al ya bekle aga. Oğlum mal gibi reklamları unuttum. İptal piç.